Evet değerli izleyenler, görmüş olduğunuz gibi şu anda da Bamu'nun standındayız. Çiğ köfte lezzetini Ankara'ya taşıdık Malatya günlerinde. Efendim bakın, çiğ köftenin her çeşidini duyduk. Nasıl da cevizlisi var, etlisi var, efendim katkılısı var ama çileklisini ilk defa nerede yiyeceğiz? Bamu ustamızdan. Evet. İşte çilekli çiğ köfte olur mu efendim? Çilekten çiğ köfte olur mu?
Hayır.
Olmaz mı? Çilekten çiğ köfte olur mu?
Olmaz.
Birazdan bakacağız çilekli çiğ köfte. Bakın kayısılısını daha önceden yapmıştı ustamız. Şimdi de çilekli çiğ köfte yapacağız. Bakın Bamu'nun Malatya'daki lezzeti Ankara'ya taşındı. Hemen ben şöyle sayayım. Çiğ köfte harcı var, ekmek katkısı var. Sonra efendime söyleyeyim yemekler için salçası var, sosu var. Şimdi de çiğ köftesi var. Buyurun.
Şimdi ne yapıyoruz?
Heh.
Öncelikle baş kısmını temizlediğimiz çileklerimizi blenderımıza, evet.
Çileklerimizi robota atıyoruz. Bu normal çiğ köftedir. Bir bakayım bir.
Bu yoğrulmuş çiğ köfte.
Au.
Tabii işin sırrı isot kremasında.
İşin sırrı Bamu'da. Yani lezzet dostu Bamu'da işin sırrı. Ana. Sen de çilekli gel hele, gel yanıma gel gel gel. Gel hele gel.
Peçete alabilir miyim bir dakika?
<laughs> Dayı. Annem kaçtı da sen hiç çilekli çiğ köfte yedin mi?
Yok.
Yemedin değil mi?
Yemedim abi.
Bak şimdi sen hiç çilekle meyveyle çiğ köfte yedin mi?
Yemedim.
Hayır. Yemedik. Efendim içine de çilekli çiğ köfte yiyen var mı daha önce?
Hayır.
Hayır. Peki birazdan bakacağız.
Şimdi çileğimizi robota veriyoruz.
Çileğimiz robotta dönüyor. Ustamız bir ilki dönüyor. Tadına birlikte bakacağız. Kimse bir yere ayrılmasın. Çilekli çiğ köfte olur mu? Birlikte bakalım. Malatyalı var mı içimizde?
Yok.
Malatyalı yok. Ne kadar güzel. Malatyalılar gününe Malatya haricinde de efendim birçok ilgi var.
Evet, gördüğünüz gibi malzememiz.
Memleketin her bir yanından ilgi var. Çileğimizi robotla çektik. Ha. <laughs> İnanın çok lezzetli oluyor. Bakın ben daha öncesinden tattım bunu. Bakalım. Ha, çilekli çiğ köfte abim. Bak şimdi ustamız yoğuruyor bunu. Efendim diyet yapanlar için, kolesterole sağlığa dikkat edenler için ustamız tabii ikram olacak. Bak şimdi birazdan buradakilerden lezzet testi alacağız. Ustamıza puan vereceğiz.
Jürimiz burada. Hanımefendi nereliyiz?
Ankaralıyım.
Ankaralısınız. Efendim siz nerelisiniz?
Mardinli.
Mardinli. Bizim o taraflardan yakın toprak.
Ben ayrı.
Nereli?
Afyon.
Afyonluyuz. Siz bizden biraz uzağa gittiniz.
Egeli.
Memleketin her bir noktası bizden ama siz efendim?
Kırşehir.
Kırşehirlisiniz. Bize en yakın olan Mardin var. Mardin'de yemek kültürümüz hemen hemen yakın gibidir. Sizde var mı meyveli çiğ köfte?
Meyveli çiğ köfte yani ben çoktan çıkmışım oradan, şimdi bilmiyorum.
Çoktan çıktınız değil mi? Geri dönün bence oralara. Ne memleket oldu Mardin.
Ustanın eline sağlık.
Evet, şimdi bakalım.
Şimdi burası Malatya tanıtım günleri. Biz Malatya fuarında bunun kayısılısını yapmıştık. Taze kayısıdan.
Evet.
Şimdi de çileklisini yaptık. Bir önce bir tadalım.
Bir tadalım. Evet, bir verelim.
Ankaralı olarak
Ankaralı'ya, jüriden hanımefendiye. Evet, tadıyoruz. Tabii. Bir bakalım. Çilek tadı geliyor mu? Nasıl?
süper bir lezzet ya.
Süper bir şey.
Ya işte asıl tat şeyden karışıyor.
Süper bir şey.
Bambuyla karışınca isottan.
İsot kremasının özelliği bu. Bununla çiğ köfte yaparsanız böyle harika çiğ köfteler çıkar.
Bambu isot kremiyle, nerede bambumuz? Onun ben şeyini bulayım, kutusunu bulayım bambunun. Kavanoz burada. Şunu ben alayım. Değerli izleyenler, bambu isot kreması ile çiğ köfte yaparsanız böyle kapış kapış olur.
Beğendiniz mi?
Efendim siz nerelisiniz?
Ankara.
Ankaralısınız. Ankaralı dostlarımız, Mardinlisi, Kırklarellisi, Nevşehirlisi, herkes burada. Bu lezzet bambu lezzeti diyoruz. Bu lezzeti mutlaka denemenizi tavsiye ediyoruz sizlere.
Evet, kameramanımızın ağzının suyu akıyor yani.
Ve hemen bir Yunusçuğuma da tattıralım. Komple götür, komple. Oh.
Buyur abi.
Evet, bir tane de ben alayım.
Sizin yorumunuzu alalım Erol Bey.
Ben susma hakkımı kullanmak istiyorum. Bu lezzeti anlatırsam olur mu?
Yani beğenmediniz yani.
Anlatırsam beni yolda yakalarlar nasıldı diye. Formülü benden çalmaya kalkarlar. Harika. Meyveli ve isot. Efendim özel bambu isotlu çiğ köftemizi tattık. Herkes de beğendi görüyorsunuz. Sizler de bu lezzeti yakalamak için yapmanız gereken tek şey bambunun efendim katkı ürünlerini, bambunun tatlandırıcılarını mutlaka kullanın diyoruz size.
Satılıyor, burada satıyorlar.